Bana klip nedense çok klişe geldi ya. Yani çok basit bir kurgu var. Yani klip çok amatör abi yani. Hayvan kadar param var. En iyi yönetmenlerle çalışabilirsin. Motive'nin kliplerine bakın. Başka rapçilerin kliplerine bakın. Arkadaşlar herkese selamlar. Norm Ender yeni bir şarkıyla karşımızda. Diss ağırlıklı bir şarkı. Konuşun konuşundan zaten bunu net bir şekilde anlayabiliyoruz. Instagram üzerinden de bana bayağı yoğun mesaj gönderdiniz. Ulan buna video çek gibisinden ben de bunun için oturdum. Bakalım göndermeler kime, kimlere, ne anlatıyor? Klibiyle birlikte inceleyelim arkadaşlar. 2 saat öyle giriş yapmak istemiyorum. İnceleyeceğiz, videoyu kapayacağız kardeşim. Herkesin işi gücü var. Kardeşim videoda like atarsan ne olur sevinirim yani. Senden de bir şey fazla beklemiyorum. Neyse uzatmadan biz bir şarkıya bakalım.
Beni editörler var etmedi. Dengin değilim, yapma rıza. Kandil için pasaporta gerek yok. Damgayı bastım tayfanıza. Direniyoruz Ankara, İstanbul. Peki tatlım sen neredesin? Hastası
Ya normallerde var ya. <laughs> Adamın okuma tarzı da fark ettiyseniz değişti. Oradan bile zaten ben gönderme yapıyorum diye adam bağırıyor. Beni editörler var etmedi, dengin değilim, yapma Rıza. Yani ben burada Ezhel'e gönderme değil de ben bunu genel olarak ele almak istiyorum. Çünkü birçok rapçinin problemi editörler. İşte nakavtta kapak olamayınca egolarda bir sarsılmalar, ne bileyim listelere giremeyince. Liste biliyorsunuz ki size dinlenmeler kazandırıyor. Norm Ender de benim Spotify'lere ihtiyacım yok oğlum. Onlar beni var etmedi. Zaten Norm Ender yani kariyerinde büyük noktalara getirecek o ivmeyi MySpace sitesinde yakaladı. Oralara şarkı yüklüyordu. O dönemlerde Spotify zaten yoktu. Norm Ender eğer bu cümlesini doğrudan Ezhel'e söyleyip hani bir gövde gösterisi yapıyorsa abi bu konuda ben yanıldığını düşünüyorum. Çünkü Ezhel'in o başarılarına dönersek bunu listeler olmadan yaptı aslında. Yani o listelerin bu kadar yoğun olması, takipçilerinin yüksek olması aslında o rapçilerin de Ezhel'den örnek alıp daha çok piyasa işi yaptıktan sonra aslında bu sektör daha da geniş bir noktaya gelmiştir. Yani neyse burayı çok da durmak istemiyorum.
Kandil için pasaporta gerek yok. Damgayı bastım tayfanıza. Direniyoruz Ankara, İstanbul. Peki tatlım sen neredesin?
<laughs> Şimdi bu arada bu satırlar bariz bir şekilde Ezhel'e gönderme, pasaportu şarkısı olsun falan filan. Orada da Norm Ender'e gönderme yapmıştı. Ya damgayı vurdum derken halen Ezhel'in terörist olduğu konusunda aynı fikirde. Yani ben o şeyi size zaten söyledim. Hani ben orada sana puanımı verdim diyerekten gönderme. Direniyoruz Ankara. Sen neredesin derken şu olabilir mi? Hani hep İstanbul, ODTÜ diye Ezhel bahsediyor ya, Ankara falan bahsediyor ama sen Almanya'dasın, hani sen neredesin? Bunlardan bahsediyorsun da birader sen Almanya'da ne yapıyorsun diyerekten aslında ben neredesin lafını ona bağlamak istiyorum.
Hastası olmuşsun kralın lan, sevmesen her sene yer misin? Yavaşça kalkar füze. Ey, rotamda farklı semalar var. Mekanda ortam güzel. Baktım
Ya Norm Ender yine biraz dinlenebilir bir iş yapmaya çalışmış ya, onu anlıyorum. Daha böyle klaplarda geçirecek ama klaplar bu tarz sözlere yer verir mi? Ne bileyim ortamda çalınır mı? O konuda şimdi erken bir yorum yapmak istemiyorum.
lezzetli çipet petler var. Amatörü eğlendirir.
Açıp da coştuklarınız önümde paspas gibi tuklarınız. Oh oh, konuşun konuşun.
Evet, şimdi nakarata geldik. Yani ilk satırlar bariz bir şekilde Ezhel dışına da çıktı. Daha böyle genel piyasadaki işlerin biraz daha amatör olduğundan da bahsediyor. Klipte arada böyle samimi sahneler.
Oh oh, konuşun konuşun, ey ey, konuşun konuşun. Dedim ya zaten tek derdinizim, bu yüzden hep beni konuşun.
Nakarat kısmında konuşun, arkamdan konuşun, siz konuşursunuz, ben umurumda değilsiniz gibi gibi. Yani ben bunu da anlamsız buluyorum. Şimdi Norm Ender fanları bana biraz sinirlenecek farkındayım ama ben her şarkıyı öven bir kanal değilim. Övmek için video çekmiyorum. 2019'da Mekanın Sahibi şarkısını paylaştım. Birçok rapçiye gönderme yaptın. Haliyle onlar da sana cevap verecekti. Onu da düşündün stratejik olarak. Abi sen hani her şarkında, ya Norm Ender'in son 3 şarkılarına bakın, ikisi hep gönderme. Hep aynı tip şarkılar. Eminim Norm Ender fanları da sıkılmıştır bu tarz şarkılardan. Daha eski Norm Ender'i istediklerini ben yorumlardan az çok anlıyorum. Ben de o tarz Norm Ender'i daha çok seviyorum. Sürekli piyasada boş kalıp birden piyasaya dönüp tekrardan diss göndermeli şarkılar açıkçası hani ben de bir süre sonra heyecan da uyandırmadı açıkçası. Yani abi sen sürekli şarkılarından rapçilere gönderme yaparsan, laf atarsan tabi konuşacaklar. Hani sen onlara laf atmasan onlar niye şarkılarını sana gönderme yapsın ki? Yani aslında Norm Ender bu şey ormana şey yatıyor. Yani odun mu artık dersiniz, ne dersiniz? Neyse.
Varım siz konuşun. Birey değil hep yancıksınız. Bataklık kadar balçıksınız. Düşman görünen fancıksınız ki toplasam bile birazcıksınız. Yaptığınız
O burada kitlelerden bile bahsediyor. Yani Norm Ender'in fanları artık herhalde gaza gelmiştir baya. Norm Ender'de şunu çok beğeniyorum. Hani beğendiğim tarafı şu kankalar. Yani Norm Ender'in hayvan kadar parası var. Bu doğru. Yani istese o bahsedilen Prada'lardan, Gucci'lerden üstüne böyle kombin çekecek. Evindeki dolabını böyle kapatacak kadar parası var. Sonuçta Sabancı ile iş yapmış. Anladın mı kanka? Paranın içinden geçmiş bir insan ve buna rağmen bu şekilde giyinmiyor. Adamın böyle samimi bir tarzı var. Sade takılıyor. Çok da gösteriş yapmıyor. Öyle çok altın kolye de takmıyor. Sade bir kolyesi var. Sade dediğim kolye şimdi 100 bin çıkıyormuş. Giyim konusunda da Acun Ilıcalı gibi giyiniyor. Yani ben bu konuda saygı duyuyorum. Hani gidip saçını örgü de yapabilirdi. Çekebilirdi markaları ama bu konuda Norm Ender'in daha çok şarkılarıyla öne çıkmak istemesini ben biraz respect olarak algılıyorum. Devam edelim.
Gucci, Prada, herkes burada. Gel abla gel, sen de gel. Sevmiyorum
Gucci Prada, yani burada Lvbel, Batuflex, daha birçok rapçi de sayılabilir. Gucci Prada'dan yani az çok anlıyorsunuzdur. Yani Gucci Prada'dan bahsedilmesini ben hani çok normal karşılıyorum. Hani belli bir noktaya gelmiştir. Hayatı onlardan ibaretse belki o markayı çok seviyordur. Belki hayalidir. Belki o markayı giydiğinde iyi hissediyordur. Yani sürekli bu şarkılarda tabii o şekilde bahsedilirse boku çıkabilir ama Gucci Prada'dan da bahsedilmesi beni fazla rahatsız etmiyor. Ama bokunu çıkaranlar var. Yani boku çıkarılıyorsa, ne bileyim basite kaçırılmak için o tarz kelimeler kullanılıyorsa, o rapçi onlara başvuruyorsa evet orada biraz rahatsızlıkta bulunabilirim. Yani Norm Ender de zaten bunlardan bahsediyor.
küsmüşler.
Yaratıcı olamazlar. Bu yüzden sürekli maddeye düşmüşler. Bizim
Evet, sürekli maddeye düşmüşler. Şimdi şöyle bir durum da var, hani bu madde olaylarını ben kullanmıyorum. Sigara da hayatımda içmem içmem de sizler de içmeyin. Kendinize zarar veriyorsunuz yaşı küçük insanlar. Çünkü çok görüp özeniyorlar, havalı hissediyorlar. Böyle şeylere başvurmayın. Yaşı küçük insanlar beni izliyorsa iyi bir şeymiş gibi yansıtmak istemem ama onları kullandığınızda kankalar biraz daha zihniniz açılıyor. Daha yaratıcı düşünüyorsunuz. Ama tabii bu iyi anlam değil. Bunun tabii dezavantajları da var. Hayatınız şey oluyor kardeşim. O rapçiler de işte yaratıcı olamadıklarından dolayı o şeylere başvurduklarından bahsetmiş. Norm Ender de zaten ayıkmış yani.
Bizimle savaşır bin bir ezik ama kafamıza ulaşamaz hiçbir çizik. Oh oh, konuşun konuşun. Ey.
Ya bu şarkı arabada gider. Yani bunu max arabada açarsın. Yani club'larda ben gideceğini şahsen düşünmüyorum. Ama TikTok'ta akım yapılabilir. Konuşun konuşun. İşte haterlarım vardır. Üzerine yazı yazarsın. Konuşun konuşun. Hah, böyle videolar çek. Hype yakalayabilir ama gidip de 15-20 milyon şahsen ben dinleneceğini düşünmüyorum.
Bak ne diyorsak oldu hepsi gerçek. Bu yancı veletlere sancı yarattık. Rap jelibon siz Melih Gökçek ve 20 senem zirvenizde geçmiş.
Melih Gökçek yani burada biraz evet aşağılama boyutu. Ya Melih Gökçek de yani bu konu üzerinde açıklama da yapmak istemem ama çok rezil bir durum ya. Jelibon bulduk diye yani komik.
Yol gösteririm. 2019'da verdim ayarı. İstiyorsanız turbin veririm.
2019'da verdim. Bana biraz çocuk lafı gibi geldi ya. İşte geçen buluştum, şunu dedim, lafı yedi ha. Nasıl lafı soktum ama der gibi bir ithamda var.
Bilimini bilimini dilimini ezerim. Arabamın üstünü açıp da gezerim. Seninle deli gibi
Bu kısmı güzelmiş bu arada.
paraları ezerim. Bu kitle ironiyi çözemez güzelim. Dalgamı geçerim her birinizde.
Bana klip nedense çok klişe geldi ya. Yani çok basit bir kurgu var. Hani biraz daha ben yönetmen değilim ama yani gözümüz var yani. Allah göz vermiş, şükürler olsun. Yani klip çok amatör abi yani. Hayvan kadar param var. En iyi yönetmenlerle çalışabilirsin. Başka yurt dışındaki rapçilerin top rapçilerine bakıyorum. Ne klipler yapıyorlar. Norm Ender de top rapçi abi senelerdir, şimdi hakkını yemeyelim. Adamın da senelerdir yeri var. Motive'ye örnek vereceğim böyle. Niye övüyorsun demeyin arkadaşımız falan. Yok. Motive'nin kliplerine bakın. Başka rapçilerin kliplerine bakın. Biraz üzerlerini koymaya çalışıyorlar ama Norm Ender'de yani bu kadar basit bir klip şahsen ben yakıştıramadım. Daha iyi prodüksiyonlu, daha böyle ulan ne komik gönderme, ulan ne zeki gönderme diyebileceğimiz kliplerde sahneler olsa bana daha farklılık da katabilirdi. En azından bir meme olurdu ya da TikTok'a bir kesiti düşebilirdi. Oradan insanların hoşuna gidip de YouTube'a da yönlendirebilirdi, sallıyorum. Neyse, videomuzun sonuna geldim ya. Kısa öz, çok da uzatmanın anlamı yok. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.